Değerli arkadaşlarım merhabalar. Evet, geldik şimdi Osmanlı Devleti'nde Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret Devri'ne. Arkadaşlar Fetret Devri on bir yıl sürdü ve burada şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Bakın şimdi Yıldırım Beyazıt'ın dört tane oğlu arkadaşlar birbiriyle taht mücadelesine girişiyor. Bunlardan arkadaşlar bir tanesi kimdir? Mehmet Çelebi'dir. Mehmet Çelebi. Bir tanesi arkadaşlar bunların içerisinde Süleyman Çelebi'dir. Süleyman Çelebi arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi İsa Çelebi'dir. Arkadaşlar İsa Çelebi. Biri de arkadaşlar Musa Çelebi'dir. Özellikle Musa Çelebi. Şimdi Yıldırım Beyazıt'ın e, arkadaşlar küçük oğlu olan Şehzade Mustafa, bakın burada herhangi bir taht kavgasının içerisinde değildir. O Timur'un rehin olarak arkadaşlar Orta Asya'ya götürmüş olduğu şehzadedir. Peki bunlar nerelerde isyan ederek arkadaşlar yani hakimiyetini ilan ettiler? Mehmet Çelebi'nin zaten şehzadelik yaptığı yer arkadaşlar Amasya'ydı. Bu arkadaşlar Amasya civarında hakimiyetini ilan etti. Süleyman Çelebi arkadaşlar Edirne'ye geçti. Edirne sarayını karargah olarak kullandı. Edirne. İsa Çelebi değerli arkadaşlarım bakın Balıkesir ve Manisa civarındadır. Balıkesir ve aynı zamanda Manisa. Musa Çelebi de değerli arkadaşlar Bursa'da, aynı zamanda Bursa'da. Şimdi özellikle bu dört tane e, arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'ın oğlu hanedan mensubu taht kavgasına girişince Bizans'ta işbirliği yapan var. Avrupa'da arkadaşlar işte bir beyle diyalog kuran var. Ondan sonra birbirlerine karşı tuzak kurma falan. Burada benim için önemli olan meselelerden biri de şudur. Bursa'da hakimiyetini ilan eden Musa Çelebi arkadaşlar beş altı sene bu iş bitti dedi artık ya. Bursa'nın da bir sembolik değeri var ya. Artık bu iş bitti dedi yani. Artık bu Osmanlı devamını benim üzerimden sağlayacağım. İstanbul'u kuşattı değerli arkadaşlar. Alamadı ayrı mesele yani. İşte bu Fetret devri gelişmelerinden bir tanesi de bakın. İki diyorum. Musa Çelebi İstanbul'u kuşattı ancak alamadı arkadaşlar. Musa Çelebi İstanbul'u kuşattı arkadaşlar ancak alamadı. Şimdi kaçıncı kuşatma oldu Osmanlı'da? Dört defa babası Yıldırım Beyazıt kuşattı. Bir de Musa Çelebi kuşattı. Beş oldu arkadaşlar. Altıncı kuşatma ikinci Murat, yedinci kuşatma ikinci Mehmet yapacak. Türk tarihinde İstanbul'u en çok kuşatan Osmanlı Devleti'dir diyoruz. Yine Osmanlı Devleti'nin Fetret dönemiyle ilgili olarak arkadaşlar Musa Çelebi özellikle Bursa'da hakimiyetini ilan ettiği zaman Şeyh Bedrettin'i kendisine kazaskeri olarak atadı. Bak biraz sonra arkadaşlar isyan edecek olan Şeyh Bedrettin isyanı. İşte altyapı aslında buralardan başlıyor yavaş yavaş. Ve şöyle bir soru soruyorlar size. Ya diyor ki Fetret devrinde Yıldırım Beyazıt'ın dört tane oğlu birbirine girmiş. Artık belki bundan sonra Osmanlı'da bir şey olmayacak, bilmiyoruz yani. Böyle bu kadar kaotik bir atmosfer varken Niye mesela Avrupa tarafında arkadaşlar ciddi anlamda bir Haçlı ordusu oluşturup da gelip Osmanlı'ya kaptırdığı toprakları tekrar geri almadı? Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Yüzyıl savaşları. Arkadaşlar bin üç yüz otuz yedi ile bin dört yüz elli üç arasında, elli bir arasında Avrupa'da yüzyıl savaşları vardır. İngiltere, Fransa, tabi yanına arkadaşlar onlar da ittifaklar oluşturuyorlar. Avrupalılar birbirinin arkadaşlar bak iç savaş, Avrupa'da bir iç savaş var yani. Dolayısıyla Avrupalılar kendi derdine düşmüş durumda. Osmanlı Osmanlı düşünecek durumda değil. Bu bir. Peki şu soruyu sormak istiyorum. Niye Avrupa tarafında mesela Hristiyan halk Osmanlı'ya karşı isyan etmedi? Kitlesel isyanlar niye çıkmadı? Biz Osmanlı'dan nefret ediyoruz, hadi topraklarımızı geri istiyoruz. Çünkü istimalet politikası. Osmanlı'dan memnun adam. Osmanlı bir problem yok ki arkadaşlar. Dilini konuşuyor, dinini yaşıyor, eğlencesini yapıyor. Yani dolayısıyla Osmanlı aynı zamanda orada kalıcılığı sağlamak için vergi muafiyeti de getirmiş. Altyapısını kurmuş, altyapı hizmetini yapmış, şehrini düzenlemiş. Niye isyan etsin bu adam Osmanlı'ya? İşte eğer size kalkıp da Fetret devrinde Avrupa tarafında ciddi bir bakın olumsuzluk yaşanmamasının sebepleri nelerdir diye sorarsa diyeceksiniz ki arkadaşlar Avrupa tarafında yüz yıl savaşları, bakın yüz yıl savaşları, bir de arkadaşlar istimalet politikasının etkisiyle olumsuzluk yaşanmamıştır efendim. İstimalet politikasının etkisiyle olumsuzluk yaşanmadı. Peki en son bu Fetret devrinde ne oldu? Ne oldu? Özellikle Bursa Yenişehir civarında kıymetli arkadaşlarım tabi bir sürü aralarında mücadele ettiler. Çamurlu Derbent, Çamurluova Savaşı vardır. Bunun ismini de rica ediyorum sizden. Çünkü herhangi bir soracağı soruda arkadaşlar şey yapabilir, sorunun içine sokabilir. Çamurluova, Çamurlu Derbent Savaşı'yla Çelebi Mehmet arkadaşlar Fetret devrine son vererek Osmanlı tahtına oturmayı başardı. İşte bu Mebin kitabında arkadaşlar özellikle bakın Fasılayı Saltanat dönemi olarak adlandırır. Fasılayı Saltanat. Yani saltanata ara verilen dönem demektir değerli arkadaşlarım. O zaman Çamurlu Derbent, Çamurlu Ova, Çamurlu Ova Savaşı ile arkadaşlar Fetret devri sona erdi. Çelebi Mehmet tarafından sona erdirildi. Şimdi bunu da kenara çekiyoruz ve birinci Mehmet diye bir başlık açıyorum. birinci Mehmet, Çelebi Mehmet. Çelebi Mehmet bin dört yüz on üç yılında tahta çıktı ve arkadaşlar bin dört yüz yirmi bir yılına kadar arkadaşlar sekiz sene tahta kaldı. Fetret devrini herhangi bir hükümdar dönemine almıyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin en uzun boylu padişahı. Padişahların birisi muhtemelen en uzun boylu arkadaşlar padişah olarak tanımlanıyor.
Çelebi Mehmet devletin başına geçtiği anda elinde halletmesi gereken ciddi bir problem var. Ne o arkadaşlarım? E, Timur giderken Anadolu'daki Türkmen beyliklerinin toprakları dağıtmış. Dolayısıyla bu toprakların tekrar geri toparlanması lazım. Devletin arkadaşlar o tekrar eski günlerine döndürülmesi lazım. Şu anda çok kötü kaotik bir ortam var. İşte hemen Anadolu Türk siyasi bir yolunda adımlar atmaya başladı. Arkadaşlar Çelebi Mehmet birinci Mehmet için bir, kendisi fetretlerine son vererek devleti dağılmaktan kurtardığı için ikinci kurucu olarak adlandırılır. Resmi kurucu Osman Bey, manevi kurucu Şeyh Edebali, gerçek kurucu teşkilatlanma çalışmalarından dolayı Orhan Bey, ikinci kurucu fetretlerine son verdiği için arkadaşlar Çelebi Mehmet. Ve Anadolu Türk siyasi bir yolunda adımlar attı. Yani Türkmen beylikleriyle tekrar mücadele. Anadolu Türk siyasi birliği yolunda arkadaşlar adımlar attı. Yani Türkmen beylikleriyle mücadele. üç. Çelebi Mehmet döneminin en önemli olaylarından bir tanesi. Kıymetli arkadaşlarım. Tersanem var, donanmam var ama arkadaşlar şu ana kadar deniz savaşım yok. İşte değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk deniz savaşı bakın bu Çelebi Mehmet döneminde Bizans'ta demiyorum bak arkadaşlar dikkat edin buna, öyle bir algı vardır. Venedik'le yapılıyor. Osmanlı Devleti'nin iki tane arkadaşlar deniz komşusu vardır. Önemli iki deniz komşusu vardır. Tabi Bizans da deniz komşusudur ama Karadeniz tarafında Ceneviz, Akdeniz tarafında arkadaşlar Venedik. Hiç unutmayın bunu. Akdeniz'de deniz devleti Venedik, Karadeniz'de deniz devleti Ceneviz. İşte bunu Çalı Bey komutasında Osmanlı Devleti Venedik'le yapıyor bu deniz savaşını. Peki sonuç? Yeniliyor arkadaşlar. Osmanlı şöyle düşünüyordu. Bizim donanmamız galiba epey iyi bir donanma ya. Burada yenilince orada anladım. Bizim donanmada iş yokmuş. Senin donanmanın gücü neye göre arkadaşlar belirlenir? Komşunun yapmış olduğun arkadaşlar rakip devleti yapmış olduğu mücadeleye göre. İyi boksör olup olmadığı nerede ortaya çıkar? Kendi sikletindeki yapmış olduğun arkadaşlar boks maçında ortaya çıkar. Yani işte Osmanlı Devleti'nde donanmanın yetersizliği ortaya çıktı ve ciddi anlamda donanma yatırım buradan itibaren başladı. O zaman arkadaşlar üç, üç Osmanlı tarihinde ilk deniz savaşı, ilk deniz savaşı arkadaşlar Çalı Bey komutasında Venedik'te yapıldı. Yenildim. İlk deniz savaşı ilk deniz yenilgimdir. Altını çizerek söylüyorum. İlk deniz savaşım ilk deniz yenilgimdir. Çünkü ben daha sonra size ne diyeceğim arkadaşlar? İlk büyük deniz savaşı diyeceğim. Bak ilk büyük deniz yenilgisi diyeceğim. Ona göre efendim. Yine değerli arkadaşlarım birinci Mehmet döneminde ne oldu biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar özellikle Düzmece Mustafa isyanı çıktı. Evet, Düzmece Mustafa isyanı çıktı. Şimdi Düzmece Mustafa isyanı dediğimiz nedir?
Edirne civarında arkadaşlar bir delikanlı ortaya çıktı. Ben Mustafa'yım dedi. Hangi Mustafa'sın sen? Vallahi Padişah Mehmet'in kardeşi olan Mustafa'yım. Yıldırım Beyazıt'ın yani küçük oğluyum. Peki e, nasıl oldu bu iş? Timur seni rehin götürmüştü ama. Timur arkadaşlar öldü Orta Asya tarafından. Sonra Timur'un oğlu falan geçti. İşte değerli arkadaşlar dedi ki ben dedi kaçarak kurtuldum. Bazı kaynaklarda diyorlar ki Anadolu'da arkadaşlar tekrar Türk siyasi birliğini Osmanlı sağlayınca ki ta İstanbul'un fethine kadar da bu arada Timur Devleti'ne vergi ödeyen bir devletim ha ben arkadaşlar Osmanlı olarak. Yani işin de bir de o derin teferruatı var. Dolayısıyla Anadolu'da tekrar Türk siyasi birliğini Osmanlı sağlayınca bu Mustafa'yı arkadaşlar Timur İmparatoru bırakıyor. Hani gelip bir daha bir taht kavgası kaos oluştursun diye. E dediler ki padişahım senin kardeşin Mustafa isyan çıkarıyor. Derdi neymiş? Tahta geçmek istiyor. O benim kardeşim değil dedi. O benim kardeşim olduğunu iddia eden sahtekarın, yalancı, düzenbazın teki. İşte bilim insanları halen de tartışıyorlar. Aslında gerçek Mustafa olduğu kanıtlandı gibi arkadaşlar. Yalan Mustafa mısın? Gerçek Mustafa mısın? Sahtekar mısın? Bu durumu fırsata dönüştüren bir kişi misin? Timur'un gerçekten arkadaşlar Timur Devleti'nin bıraktığı gerçek Mustafa mısın? İşte yalan gerçek olaylar karışımı anlamında bu isyanın adına biz arkadaşlar Düzmece Mustafa isyanı diyoruz. İsyan Bizans tarafından desteklendi. Tabi dedi ya sen gerçek Mustafa'sın ya. Tabi dedi senin geçmen lazım devletin başına. İsyan burada çıkıyor. Ancak arkadaşlar isyan ikinci Murat döneminde kontrol altına alınıyor. Bak burada çıkıyor, ikinci Murat döneminde kontrol altına alınıyor. Bak bastırıldı demedim. Yine efendim buradaki arkadaşlar olaylardan bir diğeri geliyor beş. Şeyh Bedrettin isyanı çıktı arkadaşlar. Şeyh Bedrettin isyanı çıktı. Şimdi bu Şeyh Bedrettin isyanının detayına gireceğim. Şeyh Bedrettin isyanı için bir. Değerli arkadaşlarım isyan İzmir Karaburun'da başladı. İsyan İzmir Karaburun'da başladı. Şeyh Bedrettin ulemadan bir adamdır. Ve <coughs> özür diliyorum arkadaşlarım. Aynı zamanda Şeyh Bedrettin ünlü bir arkadaşlar kadının oğludur ya. Babası Simavna kadılığı yapmıştır. Kendisi ulema olan bir aileden geliyor. Ve ünlü bir eseri var. Varidat. Önce bunu bileceksiniz. Ünlü eseri Varidat'tır arkadaşlar. Şeyh Bedrettin'in ünlü eseri Varidat. Ve işte bu arkadaşlar Bedrettin'in derdi nedir? Bunun iki tane önemli arkadaşlar müridi. Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa. Bu isimler bilinecek. Esas isyanı patlatan bu adamlardır arkadaşlar. Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa. İsyan arkadaşlar bakın isyan Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa tarafından organize edildi. Şimdi Özellikle bu adamın derdi şu. Fetret devrinden tam çıkarken ya devletin arkadaşlar başına geçmek ya da kendine bir devlet kurmak. İşte bu Torlak Kemal Börklüce arkadaşlar organizasyonu İzmir Karaburun'da isyan başladı ve Manisa, Aydın, Muğla o bölgede arkadaşlar bu Efe bölgesidir biliyorsunuz orası. Ha böyle develer meveler vesaire meşhurdur ya. Oradaki yörükler ayaklandırıldı. Bu Osmanlı sizden deli gibi vergi alıyor ama size hiçbir hizmet yapmıyor. Aa öyle, gerçekten öyle ya, değil mi ya? Çat, bizim millet erken gaza gelir arkadaşlar. Hemen isyan patladı ve isyan kontrol altına alınamıyor. Şehzade Murat, işte ikinci Murat olacak olan arkadaşlar oğlu görevlendirildi. Bir vezir aldı. Gitti arkadaşlar ve isyanı kontrol altına aldı. Osmanlı Devleti'nde çıkan ilk dini içerikli isyandır Şeyh Bedrettin isyanı arkadaşlar bak. Ve halkın ezilerek aynı zamanda bakın halkın ezilerek aynı zamanda özellikle isyan ettirilmesinden dolayı Osmanlı Devleti'nde sosyalist isyan olarak tanımlanmaktadır. Dini boyutu var arkadaşlar. Bak dini duygular üzerinden sosyalist boyutu var arkadaşlar. Ekonomik boyutu var. Bak eziliyorsun diyor, senden deli gibi vergi alıyor diyor. Onun için isyan arkadaşlar, isyan dini, ekonomik ve aynı zamanda bak siyasal bir tarza sahiptir. Dini, ekonomik arkadaşlar aynı zamanda bakın sosyal, sosyal, siyasal arkadaşlar tarza sahiptir. O zaman Anadolu'da çıkan ilk dini nitelikli isyan neydi? Baba İshak isyanı Anadolu Selçuk Devleti döneminde Adıyaman'da başlıyordu o. Osmanlı Devleti dönemindeki ilk din içerikli isyan dediğim zaman Şeyh Bedrettin isyanı arkadaşlar. Ve özellikle Şeyh Bedrettin işte Bulgaristan tarafına geçmişti. Arkadaşlar orada yakalandı ve Şeyh Bedrettin sorgulanarak aynı zamanda idam edildi. Bunlar da yani Anadolu'da arkadaşlar. Dolayısıyla hatta o da çok derin bir teferruattır. Oraya girmeyeceğim, kendimi durduracağım. Çünkü Şeyh Bedrettin'in ölümü, bu Torlak, Börklüce onlara verilen cezalar arkadaşlar. O da çok ayrı bir konudur. Neyse, Osmanlı Devleti'nin ilk dini içerikli isyanı Şeyh Bedrettin isyanıdır arkadaşlarım. Peki devam edelim. Çelebi Mehmet döneminde bakın ayrıca şuna dikkat ediniz lütfen. Arkadaşlar Bursa Yeşil Cami inşa edildi. Bakın Bursa Yeşil Cami. Osman Hamdi Bey'in Bursa Yeşil Cami önü diye bir şey vardı, tablosu var değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda arkadaşlar yine Çelebi Mehmet döneminde Devşirme Kanunu arkadaşlar. Bakın Devşirme Kanunu uygulamaya girdi. Bak uygulamaya girdi değerli arkadaşlarım. yirmi bir yılında Çelebi Mehmet'in değerli arkadaşlar ölümüyle beraber aynı zamanda oğlu ikinci Murat devletin başına geçti. Şimdi E, kuruluş döneminin artık sonuna doğru geldik. İkinci Murat başlığını açıyorum arkadaşlar. İkinci Murat bin dört yüz yirmi bir ile bin dört yüz elli bir arasında tahta kaldı. Yalnız İkinci Murat'ın arkadaşlar bir tahttan inip ikinci Mehmet oğlu Şehzade Mehmet'in tahta çıkma süreci vardır iki üç yıllık. Ee, ondan dolayı arkadaşlar ben bütüncül olarak şu anda yani elli birden en son ta ölümüne kadar, özür diliyorum yirmi birden elli bire kadar otuz yılı bütüncül olarak alıyorum. İkinci Murat arkadaşlar baba, Gazi, hayır babası olarak adlandırır. Gazi Murat denir kendisine, Baba Murat denir kendisine, Ebul Hayır denir kendisine arkadaşlar. Ebul Hayır, hayır babası. İkinci Murat değerli arkadaşlar döneminde bir kere Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda çalışmalar yapıldı. Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda çalışmalar yapıldı. Ne anlayacaksın? Türkmen beylikleriyle mücadele. Örnek. Germiyanoğlu topraklarını arkadaşlar birinci Murat döneminde Yıldırım Beyazıt'a Devlet Şahat'ın üzerinden çeyiz olarak alınmıştı bir kısmı. Sonra arkadaşlarım Ankara Savaşı'ndan sonra tabii topraklar Türkmen beyliklerine tekrar geri dağıtıldı ya. Bakın orada mesela Karesoğlu tekrar kurulmayan bir beyliktir. Bu e, Germiyanoğlu'nun son beyi vardır. İkinci Yakup Bey. Onun erkek çocuğu olmadı ve vasiyet etmişti. Ben öldüğüm zaman benim bir varisim olmadığı için kalan topraklar Osmanlı'ya bağlansın. İşte arkadaşlar özellikle bu Germiyan Bey ikinci Yakup Bey ölünce Germiyan toprakları vasiyet yoluyla Osmanlı'ya bağlandı. Bu bir farkındalık bilgisidir. Bakın mesela Germiyan toprakları, Germiyan nasıl gelmiş? Vasiyet yoluyla gelmiş. Yine bu dönemde en önemlisi bakın Karamanoğlu arkadaşlar. Karamanoğlu. Çünkü çünkü arkadaşlar üç İstanbul kuşatıldı. İstanbul kuşatıldı. Ancak alınamadı. Alınamadı. Karamanoğlu sürekli olarak arkadan Bizans'la işbirliği yapıyor. Değerli arkadaşlar. Tekrar bir kuşatma planı yapıyordu. Döneminin ünlü tasavvuf alimi Hacı Bayram Veli'dir. Şimdi İstanbul'u kuşattı. Arkadaşlar alamayınca ünlü tasavvuf alimi arkadaşlar Edirne Sarayı'na davet edip tasavvuf danışmanlığı yaptırdı. Hacı Bayram Veli'ye diyalog kurdu. Hoca Efendi dedi ya biz niye alamıyoruz bu İstanbul'u? Konstantin'i niye alamıyoruz biz? Ordumuz, paramız, pulumuz, gücümüz, itibarımız, her şeyimiz var. Hünkârım dedi benden cevap bekle. Şimdi Hacı Bayram Veli arkadaşlar öyle sıradan bir alimden bahsetmiyorum tabii ki. Dolayısıyla e, dediler ki Hoca Efendi görüşmek istiyor. Gelsin. Geldi. Dedi ki hünkârım sorunun cevabını getirdim. Buyur Hoca Efendi. İkinci defa tekrar kuşatmayı planlıyor. Dedi ki hünkârım ikinci defa kuşatmanı önermem. Niye? O iş bizim işimiz değil. O iş bizim Köse ile Mehmet'in işi. Bizim Köse dediği Akşemseddin arkadaşlar. Hacı Bayram Veli'nin ünlü tasavvuf öğrencisi, müridi. Mehmet dediği de Fatih Sultan Mehmet olacak olan arkadaşlar küçük. Sarayın bahçesinde koşup oynayan Edirne Sarayı'ndaki bir çocuk.
İşte tekrar kuşatmayı düşünürken Hacı Bayram Veli'nin arkadaşlar bu sözüne istinaden ikinci kuşatmadan vazgeçtiği söyleniyor. Dolayısıyla ikinci Murat döneminde arkadaşlarım bakın bunun da yanında ayrıca dört isyanlar var. Ne isyan var mesela? Kıymetli arkadaşlar, Şehzade Orhan problemi vardır. Bakın Şehzade Orhan problemi. Bizans'ın elinde rehin bir Osmanlı arkadaşlar hanedan mensubu var. Bizans habire onu arkadaşlar serbest bırakmalarla tehdit ediyor. Yine bakın burada arkadaşlarım Düzmece Mustafa isyanı bastırıldı. Bak burada Düzmece Mustafa isyanı arkadaşlar kontrol altına alındı. Yine burada bakın Şehzade Mustafa isyanı arkadaşlar. Şehzade Mustafa isyanı bastırıldı. Şimdi bu kimdir? Bu Şehzade Mustafa isyanı bu nedir? Düzmece Mustafa olarak adlandırdığım kişi ikinci Murat'ın ne olduğunu iddia ediyor? Amcası olduğunu iddia ediyor. Ya gerçek amcası ya da amcası olduğunu iddia ediyor. İşte Çelebi Mehmet'in bir şey Düzmece Mustafa bir kardeşi var. Bir de arkadaşlar Murat ve Mustafa isimli oğullar da var. Murat tahta geçince babası döneminde çıkmış olan Düzmece Mustafa isyanı kontrol altına aldığı gibi kardeşi de Murat'ın padişahlığını reddediyorum da arkadaşlar isyan etti. İşte kardeşi Mustafa'nın isyanı Şehzade Mustafa, amcasının ya da amcası olduğunu da Mustafa'nın isyanı ise Düzmece Mustafa isyanı diyoruz. Mustafa'lar ayırt edildi umarım. Yine değerli arkadaşlar bakın yedi yedi yedi. İkinci Murat döneminde Macarlarla yapılan İzladi Derbent Savaşı kaybedildi arkadaşlar. Bakın İzladi Derbent Savaşı kaybedildi. Ve kaybedilince bu savaşın arkasından Edirne Segedin Antlaşması imzalandı. Bak Edirne Segedin Antlaşması imzalandı. Arkadaşlar dikkat lütfen. Edirne Segedin Antlaşması için şu bilgiler istiyorum sizden. Avrupa tarafında ilk olumsuz antlaşmadır. Bakın Avrupa tarafında ilk olumsuz antlaşmadır. İşte burada arkadaşlar bir kural, bir hüküm vardır. Taraflar birbiriyle on yıl savaşmayacak. Arkadaşlar taraflar birbiriyle on yıl savaşmayacak. Ve dikkat lütfen, bu antlaşmadan sonra padişah tahttan indi arkadaşlarım. Padişah tahttan indi. Kendi isteğiyle tahtı bırakan ilk padişah kimdir? Cevabı ikinci Murat'tır.
Ee, özellikle Alaaddin isimli bir oğlu var. Büyük oğlu. Hem karakter hem de arkadaşlar böyle e, fizyolojik olarak kendisine benziyor. Onu devletin başına geçirmeyi planladı. Normalde birinci Murat'ın koyduğu veraset kuralına göre devlet hükümdar ve oğullarının malıdır. Hangi oğlu? Herhangi birinin. Padişah ağzıyla arkadaşlar şu oğlum diyemez. Bunu hareketleri belli edebilir. O ayrı meseledir. İkinci Murat bu hataya düştü. Benim veliahtım Alaaddin'dir dedi. Ve Mehmet'in psikolojisi bozuldu arkadaşlar bak. Çünkü Mehmet çok zeki bir çocuk. Yani devlet erkanı da Mehmet'in başa geçeceğini bir şekilde tahmin ediyordu ama Alaaddin benim veliahtımdır deyince Mehmet'in psikolojisi yerle bir oldu. Ve Alaaddin bulaşıcı bir hastalıktan dolayı öldü arkadaşlar. Çok üzüldü. Çok üzüldü. Üzüldü, üzüldü, üzüldü. Hatta böyle cenazeyi gömdürmüyor falan. Vasiyet etti. Ben ölünce dedi beni de Alaaddin'in yanına gömün dedi ve mezarımızın üstü açık olsun. Sürekli yağmur yağsın. Nerede mezarlar? Muradiye Külliyesi'ndedir. Bak arkadaşlar Bursa'da meşhur ve gerçekten de Alaaddin'in yanına defnedildi ve türbelerin üstü açıktır arkadaşlar vasiyetinden dolayı. Mehmet'in önü açıldı. Mehmet tahta çıktı. Bu sefer arkadaşlar Haçlılar dediler ki bırakın on yıl savaşmamayı be. Çocuk var Osmanlı tahtında on iki yaşında da Haçlı ordusu. Bu sefer arkadaşlarım yola çıkınca Çandarlı Halil Paşa dönemin ünlü büyük bürokratı habire mektup üstüne mektup. İkinci Murat Bursa Manisa dolaylarına çekilmişti arkadaşlar. Kalan ömrümü orada geçireceğim diye. Mektup mektup mektup. Tam o arada arkadaşlar Yeniçeri isyanı patladı. Buçuktepe isyanı. Çocuk yaşta padişah istemiyoruz vesaire. Ve Murat geldi. Ve arkadaşlar bin dört yüz kırk dört bakın. bin dört yüz kırk dört Haçlıları Varna Savaşı'nda yenilgiye uğrattı. Dolayısıyla arkadaşlar devam ediyorum. Evet şuradan itibaren sekiz. bin dört yüz kırk dörtte yapılan Varna Savaşı kazanıldı arkadaşlar. Varna Savaşı kazanıldı. Ondan sonra Buçuktepe isyanı da arkadaşlar çıkınca Çandarlı'nın da arkadaşlar yönlendirmesiyle geldi tekrar devletin başına geçti ve Mehmet tahttan indi. Kendi isteğiyle tahttan inen ilk padişah arkadaşlar ikinci Murat'tır. Tahta iki defa çıkan ilk padişah ikinci Murat'tır. Tahta iki defa çıkan ikinci padişah ikinci Mehmet'tir. Ve bin dört yüz kırk sekizde ikinci Kosova Savaşı kazanıldı arkadaşlar. bin dört yüz kırk sekizde dokuz bin dört yüz kırk sekizde ikinci Kosova Savaşı kazanıldı. İkinci Kosova Savaşı bizim için önemlidir. Arkadaşlar bir.
Osmanlı'nın bakın Osmanlı'nın Balkanlarda son savunma savaşı arkadaşlar. Son savunma savaşı. İşte bu savaşı Osmanlı Devleti kazanınca arkadaşlar bakın Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşti arkadaşlar. Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşti. Türklerin Avrupa'dan atılamayacağı anlaşıldı. Balkanların tapusu Türklere geçti. Türkler bu savaştan sonra taarruza geçerken Avrupalılar savunmaya çekildi. İşte benim ikinci Kosova Savaşı'ndan sonra başlayan taarruzum Karlofça Antlaşması'na kadar, ikinci Viyanalara kadar devam edecekti. Bak orada konuşacağız arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci Murat döneminde bakın ayrıca arkadaşlarım ayrıca İzmir'de Hurufi isyanı çıktı arkadaşlar. İzmir'de Hurufi isyanı çıktı. Kur'an-ı Kerim'in yanlış yorumlanması üzerine çıkan bir isyandır ve bunun etkisiyle değerli arkadaşlar Kur'an-ı Kerim bak Türkçe'ye çevrildi. Arkadaşlar Akkoyunlu döneminde çevrilmişti. Osmanlı Devleti'nde ilk defa burada çevriliyor. Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye çevrildi efendim. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar Türkçe'ye çevrildi. Aynı zamanda aynı zamanda on iki yine arkadaşlar bakın yine aynı zamanda burada bir şey daha var. Özellikle özellikle ne demiştim ben? Molla Fenari Şeyhülislam olarak atandı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam'ı kimdi? Molla Fenari. İşte ikinci Murat döneminde Şeyhülislam'la atanıyor. Ve Bursa'da Muradiye Külliyesi ikinci Murat döneminde arkadaşlar inşa edilmiştir. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. elli birde ölünce arkadaşlar yerine Mehmet tekrar gelip ikinci Mehmet ikinci defa tahta çıktı. Kuruluş dönemi böylece bitti. Arkadaşlarım kuruluş döneminde güzelce bir en baştan itibaren tekrar ediyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buranın sorularını çözüyorsunuz. Bak. Osmanlı siyasal hayatı, Osmanlı kökeni hop tek tahta arkadaşlar. Tek tahta. Yani yazarak anlatamıyoruz ama hani var ya öyle yapıyorlar, tahta yazıyorlar. Her şeyi bilmiş gibi yaparak ondan sonra geçiyor. <laughs> Ondan sonra elinden kağıtla yaz, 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 yaz. Ondan sonra onun hepsini biliyormuş gibi buradan maddeye bak. İki cümlede işte yandan ekle sen anlat. Ya yapma bana gözünü seveyim ya. Hiç bu kariyere yakışır mı arkadaşlar ya? Böyle bir şey olur mu ya? Size saygısızlık ya. Öyle şey olur mu ya? Yayın yönetmenim. Evet böyle düzenli, disiplin her zaman söylüyorum arkadaşlar. Tam böyle sistematik, sistematik, planlı, disiplini güzel arkadaşlar. Çalışma yürüteceğiz. Yayın yönetmenim bir bütüncü olarak yine alalım. Arkadaşlarımız bir ekranı böyle büyük ekranda durdurunca böyle bir baştan sona toplu olarak okusunlar. Yükselme döneminde Fatih Sultan Mehmet'ten başlayacağız arkadaşlar. İstanbul Fethi'nden görüşmek üzere. Hoşça kalın.